Merhabalar, gününüz sağlıklı, mutlu ve bereketli geçsin inşallah. Bir gün kolay lavaş nasıl yapılır? Evinizin altında bulunan malzemelerle pratik, çabuk yapılan lavaş tarifini paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce yoğurma kabımıza ılık bir su bardağı süt ilave edelim. Bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuzu ilave edip karıştırıyoruz. Daha sonra iki buçuk su bardağı elenmiş unumuzu ilave edip ve yoğurmaya başlıyoruz. Spatulamızı çıkarıp elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Gayet yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Ondan sonra mermerimize aktarıyoruz. Biraz un döküyoruz şöyle. Şimdi hamurumuzu biraz böyle yuvarlatıp bir e, hamur aparatıyla bölüyoruz. Ben on tane beze çıkaracağım bundan. Çünkü bezeler, e, lavaşımız ne çok ince olsun ne çok kalın olsun. Ben e, bu lavaşlarla e, fayita dürüm yapacağım. Çünkü e, fayitamız e, soslu bir yemek. Hani çok ince olursa lavaşımız kopabilir. O yüzden lavaşlarımız hepsi aynı şekilde. Ne çok ince olsun ne de çok kalın olsun. Evet, şimdi bezelerimi birer birer açmaya başlıyorum. Hepsini bu şekilde açıyoruz. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Bir çay taban büyüklüğünde açıyoruz. Bütün bezelerimizi aynı şekilde açıyoruz. Bezelerimizin hepsini açtık. Şimdi aralarına bir fırça yardımıyla sıvı yağla iyice yağlıyoruz. Çünkü hani ben pişirirken iki tanesini birden pişireceğim diye yapışmasınlar. Hiçbir tarafı kuru kalmayacak şekilde yağlıyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok kolay ve hemen de yapılan bir tarif. Şöyle sırayla hepsinin aralarını yağlıyoruz. Üst üste koyup biraz da bekleteceğiz. Şöyle hepsini böyle yapıyoruz. Arkadaşlar on dakika oldu. Şimdi ben e, açmaya başlıyorum. Hepsini açtıktan sonra pişirmeye başlayacağım. Tam genişliği bir servis tabağı genişliğinde, yani bir tavan genişliğinde olacak.
Şimdi hepsini böyle beş tanesini de açacağım. Üst üste koyup sonra pişirmeye başlayacağım. Bu arada ben ocağımı yaktım. Tavam ısınsın diye ocağımın üzerine koydum. Evet, şimdi lavaşlarımı pişirmeye başlıyorum. Ben bu e, tenceremi hem tava olarak hem de tencere olarak kullanıyorum. Gerçekten çok işime yarıyor. Şimdi tavam ısındı. Şimdi birer birer pişirmeye başlıyorum. Bismillah. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şey mayalı hamur gibi. Gerçekten maya kullanmadım. Aralarını yağladığımız için yapışmıyor birbirine ve kabarıyor. Şimdi görüyorsunuz bak ne kadar kabarıyor, böyle gittikçe kabarıyor. Şimdi böyle çeviriyoruz. Birkaç dakika pişmesini bekliyoruz. Görüyorsunuz bak aralanıyor bile. Bak böyle hiç yapışmadan bak hemen açıldı. Şimdi bunu da böyle çeviriyoruz. Bütün lavaşlarımızı böyle pişiriyoruz. Arkadaşlar lavaşlarımız oldu ve çok da yumuşacık oldu. Çok lezzetli görünüyorlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ben bu lavaşlarla fajita dürüm yapacağım ama siz arasına tantuni yapıp koyabilirsiniz, köfte yapıp koyabilirsiniz. Yani her türlü lezzetli oluyor. Ama lavaşlarımızı pişirirken lütfen elimizi yakmamaya gayret edelim. Lezzetli yemekler, pratik yemekler, güzel yemekler yapmak istiyorsanız benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.